Herkese selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Tekrardan Clash Royale'e başlıyorum her zaman gibi. Özlediniz biliyorum. Nasıl gidiyor? Vallahi ben çok heyecanlıyım şu an ilk videoyu çekerken. Uzun zaman oldu. En az bilmiyorum da 5-6 ay olmuştur. Şu an bayağı heyecanlıyım. <laughs> Vallahi bayağı unutmuşum ya video çekmeyi bildiğin. Ayarları falan yaparken ne yapacağımı falan bayağı şaşırdım. Umarım ses falan görüntü iyidir. Bir başlayalım bakalım. 10.000 kupadaydım. Her zaman gibi. Zaten pek oynadığım yok oyunu. Artık size düzenli olarak video çekeceğim. Tabi her hafta gelecek videolar ama şu an sınava hazırlandığım süreçteyim. KPSS 2026'ya hazırlanıyorum. O yüzden 3-4 günde bir video gelecek. Onun da haberi olsun ya. Haberiniz olsun. Artık böyle. Yorumlarda belirtin. Nasıl gidiyor hayatınız? <clears throat> Hangi videoları çekeyim? Hangi sıklıkla video çekeyim ya da bir şeyler yazın işte. Hype puanı atın, beğeni atın, abone olun. Bir şeyler yapın. Oyun bayağı değişmiş. 15.000 kupaya kadar gidiyor. Güzel. İlk mücadelemizi geçelim bakalım. Ben biraz oynadım. Video çekmeden önce biraz elim ısınsın diye. İnşallah bol bol yeniliriz. <laughs> Alışkın olduğum için yenilmeye. Hadi bakalım ilk mücadeleye geçelim. Bakalım hangi gevezeler gelecek bize. Biraz bunları knockout edelim. Vallahi oyunu özledim ya. Video çekmeyi özellikle. Arada bir canlı yayın açıyorum zaten. 2 haftada bir haftada bir. Ama onlar tabii yetersiz geliyor. <clears throat> Artık yayınlar yerine video çekmek daha mantıklı geldi bana. Hiç olmazsa düzenli olarak çekerim. Böyle bir düzene oturtmuş oluruz. Hem de benim kafamı dağıtmış olurum. Hep iş ve ders yoğunluğundan. Hem size sohbet muhabbet olur. Hem de oyun oynarız. Ha bu arada yazın. İstediğiniz desteler varsa yazın. Onlarla da oynarız. Tabii sizinle de mücadele yaparım. Bir gün video özel şeyimiz, çekimimiz şey olsun mesela. Takipçilerimin özel mücadele yaptık diye bir tane konseptli bir video çekeriz. Yorumlarda belirtin. Ya da direkt Instagram adresimi koyacağım ben açıklamaya. Oradan da yazabilirsiniz. O daha iyi olur hatta. Hem de iletişim halinde olur. Bir grup kurarım. En az 5-6 kişi gelir. 5-6 kişinin arasından, yani 5-6 kişiyle beraber mücadele yaparız. Herkes sırayla girer. Ekler beni. Böyle bir ilerleriz. Bakalım. Şimdi şöyle bir sağdan bir haydutla çıkalım. Valkür'e karşı. Rakip 14 level. Yeneriz diye düşünüyorum. Bakalım. Şöyle soldan elektro. Aha geliyor. Geliyor. Hop vur. Güzel. Şimdi soldan bir koçbaşıyla çıkalım.
Yeah yeah. Prenses. Prenses şöyle. İnşallah koruma tek vurmaz. İyi vurmadı. İlk mücadeleden de yenilmeyelim ha. Ayıp olur. Vur iki tane. Vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Güzel. Bir tane daha vur. Aferin sana oğlum. Çüklü oğlum benim. Şimdi sağdan bir kraliyet hayatıyla çıkalım. Şöyle de elektro atacağım. Vurmasın. Soldan bir Pekka ile çıkalım babam. Pekka çıkalım. Bekleyelim. Atalım, çarpmamızı da atalım. Şöyle bir şey yapacağım. Güzel. Şimdi soldan bir koçbaşı ile çıkalım. İlk mücadele yeneceğiz gibi geliyor. Vallahi biraz zorlanıyorum. <laughs> Elim bir ısınamadı gitti oyuna ya. Cidden oyunu unutmuşum ha. Yemin elim cidden unutuluyor oyun. Böyle uzun süre oynamadığınız zaman hangi kartların nasıl oynayışını bile unuttum anasını satayım. Şimdi şöyle bir elektroyla sağdan çıkalım. Ona şeyim var. Güzel. Hemen soldan bir koçbaşı atağı. Ortadan anasının amı yani. Roket midir arkadaş? Kusura bakmayın küfür ettik ama yani yapacak bir şey yok yani. Olacağı yerde yedirim yani. Şimdi şöyle bir sağdan bir haydut atalım. Lan oğlum nereye gitti? Anasını avradım. Neyse şu önden bir halet atalım da. O kule gitti zaten anasını satayım. Soldan bir koçbaşı baskısı. Hadi oğlum. Yürü. Verme bu dünyaları alsan da bu cennet batarı. Öyle miydi lan? Verme dünyaları alsan da bu cennet. Ha evet buydu buydu. Kanka Anadolu çocuğu yer mi ya? Ters atacağını biliyoruz. Yeter artık, yeter artık, yeter artık. Yeter artık. Oğlum vurma vurma. Amına koydum vurma.
Ne zorladım be birader. Yemin ediyorum valla. Vallahi de billahi de zorlandım ha. Şaka değil. İyi zorluyor. Ben de zorluyorum da amına koyayım orası karıştı. Orası karıştı birader. Orası karıştı birader. Ne kendini komik sanıyor. Yavşak. Yavşak. Amına koy. Göt. Roket de anca ediyoruz zaten. Neyse. Videoyu açar açmaz da yenilmek de insanı koyuyor anasını satayım. Gel bakalım. Kimmiş bu? Gene Genova mı? İsme bak. Bu ne biçim kart lan? Şey gibi. Yürüyen ot gibi aynı. Neyse bunu yeneriz herhalde ya diye tahmin ediyorum inşallah. İnşallah yeneriz yani. Yenirsek yani olabilir. <laughs> Olabilir. Kesin yenirim diye bir şey demiyorum. Biliyorsunuz hep yenildiğim için. Neyse şöyle haydutu koyalım. Lan oğlum bu ne biçim kart? Bir geliyor bir gidiyor. Yarrağı yedik ya. Cidden oyunu unutmuşum ha. Oyunu unuttuk vallahi. Neyse. Sağ tarafı bayağı indirdik de sol taraf gitti anasını. Lan dur lan. Göt. Sakin ol piç. Bu ne biçim kart? Amına koyduğumun kartı ya. Kaçıyor, geri gidiyor bir daha ileri geliyor. Kartı düzenleyenin amına koyayım. Vur artık, vur artık, vur. Vur lan. Ananı sikeyim, bu ne? Yok artık. Allah'ım kafayı yiyeceğim oğlum. Bunlar nasıl oyuncular lan? Oğlum cidden 10.000'den sonrası zor ha. 10.000 kupa sonrası cidden zor. Size diyeyim. Size diyeyim diyorum ya. Siz zaten benden daha iyi oynuyorsunuz da. <clears throat> Neyse şu sağdan basayım bari de iki kulesini alayım bari. 3 taç yemek amına koyayım. Bu ne oğlum? Hey. Lan vurma vurma. Vurma ne olursun vurma.
Oğlum 14 saniye kaldı. Varımı yoğumu atıyorum. Varımı yoğumu atıyorum. Atıyorum. Aa! Tüh, Allah kahretmesin. Yok abi, adamlar çok iyi oynuyor ya. Ne amına koyayım ya. Zorlanıyorum birader. 10.000'in indik yine amına koyayım. Vallahi billahi ya. Ahanı siktirtme, yürü. Ahay ahay. İyi bari son mücadele yeneriz herhalde. <laughs> 10.000 indik arkadaş, böyle bir şey yok yani. Ayıp oluyor. Bu arada sizler nasılsınız ya? Vallahi video çekmeyi çok özledim ya. Niyeyse. Biraz heyecan da var. İnsan bir değişik hissediyor şu an. Anlatınca falan oynarken. Tabii oyunu oynarken de biraz da adaptasyon süreci var. Tam oyuna odaklanmak gerekiyor. Bir yandan. Şimdi bebeğim. Megacım. Buraya gel. Güzel. Sağ tarafı alırız. Sol tarafı da alırız. Sağ tarafı bir ilk önce bir sağa odaklanalım. Oraya bir şey atmayacağım ya. Gerek yok. Sağdan bir hayalet atalım. O zaten cadıyı mahveder. Güzel. Sağdan yine koçbaşıyla baskı yapalım. Hemen şuraya bir çarpma. Tek attı amına koyayım çarpma. <laughs> Hemen şöyle bir şey yapacağım. Güzel. 3 tacımızı aldık. Bu maç biraz hızlı bitti. Hemen diğer mücadele yapalım. Burada bırakmayalım abim. Maç kısa sürdü. <clears throat> Hugo. Hugo gel bakalım Hugo. Bu 14 leveller daha çok zorluyor beni anasını satayım. Nedense. Şöyle koçbaşıyla bir daha çıkalım sağdan.
Bu arada Instagram adresim 3 tane var arkadaşlar. Daha eski olan daha 11 binlik hesabım vardı. O hesabı daha açmadım. O hala donuk. 3 tane 3000'lik, 2900'lük, bir tane 2700'lük, bir tane 2800'lük hesaplarım var. Üçü de bana ait. Onu da söyleyeyim yani. Eğer birinden haberiniz yoksa YouTube EMORİTOS Gameplay yazıp Instagram'a yani üçüne de bakabilirsiniz. Hepsinde aktifim. Orada hepsini yazabilirsiniz yani. Ben zaten açıklama kısmını ekleyeceğim. Oradan yazın. Takip edin. Ben de oynamak istiyorum yani. Videoda ben de çıkmak istiyorum derseniz oradan yazın, takip edin. Ben hemen dönüş yapacağım size. Hemen olmasa bile gün içinde dönüş yaparım. Şöyle sağdan çıkalım. Evet. Bunu yeneriz diye tahmin ediyorum umarım. Çarpmam hazır. Hatta şöyle bir zehirimizi de atalım. Tek attı be. Haydut'um be. Valla. Efsane bir kart ya. Haydut. Vallahi efsane bir kart. Aşığım yani. Bir fişekçi lanet bir kart. Haydut efsane. <laughs> Haydutu ezdirmeyiz. Haydutu ezdirmeyiz. Ezdirmeyiz. Büyüm. Acıyorum güzelim. Acıyorum güzelim. Acıyorum. Hadi oğlum. Vur oğlum. Hadi bakalım. Soldan bir baskı devam. Yine iyi gidemedik. Yine iyi gidemedik. Hayaleti koy. Sol tarafa alacağız. İnanıyorum. İnanıyorum. Pekka koyma. Evet, zehri de koyduk. Hemen arkasına şöyle bir şey yapacağım.
Vurur abi. Vur. Vur artık. Vur bir tane. Bir tane daha vur. Bitti. Babacığım bu oyunu oynuyoruz. Bu oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Umarım düzenli video atabilirim artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu hype'layın. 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 Önüne çıksın. Artık büyüyelim ya. Şu 100.000 abone olalım artık ya. Herkese önerin. Bütün arkadaşlarınıza önerin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.